Bugün sizlerle Soccer Stars oynayacağız. İlk önce hemen şöyle girelim. Arkadaşlar artık hangi videonun gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Ben sizin istediğiniz oyunları bulup çekmeye çalışacağım. Arkadaşlar hem kanala abone olup like atar mısınız? Şu an çok az abonemiz. Tek altı abone, abonem var. Arkadaşlar direkt servise basıyorum. Arkadaşlar şöyle bir şey denedim ama olmadı. Arkadaşlar reklam, he, tamam, reklam girmiş. Arkadaşlar aslında ben yeni başladım. Eskiden oynuyordum. Alışık fazla değilim. Böyle hatalar falan yapabilirim oyunda şu an. Şu an ilk golü attım. İki de mi geliyor arkadaşlar? Ben buradan direkt yapıştırırsam gol. Hayır. Arkadaşlar şimdi tekrardan döndüm. Oğlum bu da olmadı ki. Bu da olur yani bir zahmet. Arkadaşlar ona bakmayın, yanımda birisi yok. Kendimi alkışladım. Ve arkadaşlar üç iki yenildik şu an. Arkadaşlar bazen hemen durdurabilirim videoyu, işe reklam giriyor. Arkadaşlar buradan nasıl vuracağız? Evet tamam. Arkadaşlar vurdum da kurtardı direkt. Mesafe uzak biraz. Arkadaşlar çok kötü vurdum. Yani en en Emegar'ın en kötü şutundan sonra olabilir bu şut. Daha atamıyorum ki. Şöyle falan sorarsam. Arkadaşlar durun, bir şey yapmaya çalışacağım. Duvar pası attırdım. Yok böyle de atamadım. Arkadaşlar reklam oldu kısa bir tane. Reklamı size izletmedim. Arkadaşlar bunu atabileceğimi düşünüyorum. Ve attım, tamam. Hadi devam böyle. Arkadaşlar şimdi kornerden orta açıp öyle gol atacağız. Tamam, bu direkt attım tekte. Arkadaşlar geri geldim. Arkadaşlar tekrardan söylüyorum. Video her an durdurabilirim. Çünkü Soccer Star'da çok fazla reklam giriyor. O yüzden şey yapabilirim. Arkadaşlar buradan direkt yapıştırıyorum.
Çok değişik bir gol sevinci. Arkadaşlar buradan direkt atamadım ama buradan atacağım şimdi. Bunu da atamadım. Arkadaşlar. Tekrardan aynısını atabilir miyim? Ay. Çok güzel vurmuştum ya. Arkadaşlar size video izletiyorum. Ama bundan bir şey olmaz. Bundan bir şey olmaz arkadaşlar. Çık beş altı saniye. Ay. Arkadaşlar çok güzel bir tane gol oluyordu ama çizgide gitti. Arkadaşlar yok olmuyor iki saatler. Yok olmuyor. Paslaşarak deneyeceğiz. Buradan vursam gol olur mu ki? Oy. Arkadaşlar şu an çok güzel bir tane gol attım Icardi ile. Söylenmedi hiç. Neyse. <laughs> Arkadaşlar direkt buradan tekrardan kafa golü atıyorum. Tekrardan Mauro Icardi otuz bir numara. Arkadaşlar geri geldim. Arkadaşlar aslında size hemen iki saniye gidip oluyor ama bana on dakika bekletiyor. Arkadaşlar buradan çok güzel bir tane gol. Arkadaşlar adamın üstünde yelek mi var yoksa bana mı öyle geliyor? Kaleciden öyle büyük hata ki. Bunu affetmem yani. Yani kale bomboş. Önümde hiç kimse yok. Direkt atarım zaten. Arkadaşlar tekrardan geri döndüm. Arkadaşlar hangi videoları istiyorsanız yorumlara yazın. Arkadaşlar sizce kornerde atabilir miyim? Atamadım. Şimdi arkadaşlar çok garip bir olay kaçırdım. Abi nasıl kaçırdım ya? Arkadaşlar direkt kaleye vurdum. Çizgi tuttu adam. Arkadaşlar bak böyle yerden deneyeceksiniz. <gasps> Gol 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 gol. Arkadaşlar kornerden gol. Arkadaşlar çıkmaz. Çıkmadı çıkmadı.
Arkadaşlar şimdi çok güzel bir vuruş çizgiden. Ne oluyor? İlk önce kornerden gol. Arkadaşlar tekrar da aynısını deneyeceğim şimdi. Oldu. Oldu bu kadar. Bu kadar arkadaşlar. Tek yani bu kadar. Arkadaşlar bunu da atamam değil mi? Yok. Olmadı. Bak kornerden atabiliyorum da. Ama şimdi atamadık. Arkadaşlar bak olay yerden. Arkadaşlar tekrardan geri geldik. Arkadaşlar şu an çok atmak istiyorum da atamıyorum. Arkadaşlar kaçacak bu ya. Şuna kalenin dibinde ve dire zaten kafam direkte. Arkadaşlar atabilirim inşallah. Hayır. Gol. Gol tamam. Piu piu. Piu piu. Piu piu. Arkadaşlar çok uzun attım ama tuttu tamam. Arkadaşlar çok güzel bir pas. Gol. yetmiş beşte iki sıfır. Arkadaşlar izlettim. Arkadaşlar son iki dakika sonra kapatırım. Ya da yedi dakikada olur. Arkadaşlar bir de kaç dakikalık istediğinizi yorumlara da yazın. En çok hangi, kaç dakikalık yorum olursa o kadar yapacağım. Arkadaşlar çıktı o çıktı. Arkadaşlar çok güzel orta açtım. Bir voley gol. Gol. Tamam şimdilik. Arkadaşlar şimdi ben en çok şey Brawl Stars videosu çekerim gibime geliyor. Çünkü niye? Ben bir tane Brawl Stars videosu çektim. Kanalıma da yayınladım onu. Çektiğimde bana Allah ne verdiyse Brawl Stars bütün her şeyi verdi bana. İblis Colette'i verdi. Ondan arkadaşlar ondan sonra şey verdi. Şeytan Willow'u verdi. Yani artık muhtemelen hep video çekerim. Ama en çok Brawl Stars videosu. Short video, short videosu da çok fazla atmam artık. Arkadaşlar iki saattir bir gol atamadım ya.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bu gol tamam. Arkadaşlar buradan çok yavaş bir tane pas attım. Kafalı Courtois çok güzel. Ya onu nasıl tutamıyorsun ya? Tamam, bu gol net. Bu net gol. Tamam. Arkadaşlar bir daha nasıl oynuyorum yorumlara yazın. Bence ben kötü oynuyorum ya. Benden daha iyi oynayanlar, oynayanlar vardı bunda. Çıkmadı o. Evet, çıkmadı. Arkadaşlar çok kötü attım da bizimki tuttu, tamam. Icardi'ye attım çok güzel bir tane pas. Çok zayıf, çok zayıf attım şutu. O kadar zayıf attım ki. Benim o kardeşim Hıyar Emir Tot bile tutardı onu. Arkadaşlar bu net gol. Hadi hadi hadi. Çıkmasın çıkmasın. Tamam. Arkadaşlar buradan denesem gol olur mu? Tamam. Aslında güçlü dedi, ben güçsüz attım ona bakılırsa. Arkadaşlar son dört dakikamız kaldı. Şimdi çok hızlı olmak istiyorum. Arkadaşlar bu net gol. Abi onu nasıl kaçırabilirim? Arkadaşlar bu gol. Hmm. Arkadaşlar şu an çok hızlı oynuyorum sizin için. Bu seviyeyi bitirmemiz lazım. sekizinci seviye mi? yedi mi? Ne, son iki seviye, son iki maç kaldı. Ondan sonra bitireceğim. Arkadaşlar bu gol girer mi? Girmedi. Arkadaşlar bu gol girerse abone olup like atma, abone olup like atın. Gol.
Arkadaşlar buradan bu gol girer, girerse tamam mı? Kanala istediğinizi yapın, tamam mı? Ama iyi bir şey yapın. Al yapın bak. Şu an sizin için efsane oynuyorum. Gol mü bu? Gol. Az tam son dakikada atıyormuş he. Arkadaşlar ve şey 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 bitirdik. Finali kazandık. Arkadaşlar ben daha üçüncü seviyedeymişim. Ben sekiz zannediyorum. Arkadaşlar bu son maçım. Şu an bu video. Arkadaşlar buradan çok güzel attım. Arkadaşlar iki direkten dönüp geldi. Onu nasıl atamadım lan? Arkadaşlar bu net gol. Gol. Aman aman bir dur. Arkadaşlar buradan vursam gole girer mi ki? Hayır hayır, adam çıkarttı. Serbest, tamam. Arkadaşlar buradan doksan attım ve gol. Arkadaşlar son dakikalarda attım. Son dakikalarda bir, bir atak daha varmış. Arkadaşlar atak da çöp oldu. Arkadaşlar şimdi tekrardan başladık. Arkadaşlar tamam. Geri dönüyorum. Geri geri. Gol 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 gol. Bum. Arkadaşlar şu an çok heyecanlıyım. Şu an tam on beş dakika oldu. Şurada hayır ya. Oo. Arkadaşlar çok kötü oldu. Arkadaşlar şu an çok güzel bir pas, tekrardan ara pası çok güzel. Tekrardan pas çok güzel. Oradan bu böyle gelmezden ya. Arkadaşlar şansınıza hiç reklam gelmiyor şu an. Tamam bu gol.
Küfür hayat. Arkadaşlar bu da gol. Hadi hadi geri dönüyoruz. Son hatamız bu. Bu son hatamız hadi. Vuruşum gol olur mu? Gol! Gol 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 gol. Arkadaşlar ve videoyu burada bitiriyorum. Ka- kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar şunu açayım de. Görüşürüz. Bay bay.